Hepinize yeni bir günden selamlar arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Herkese hayırlı nurlu cumalar olsun. Cumanız mübarek olsun inşallah. Bir güne daha başladık arkadaşlar. Şimdi annemle beraber biz Ordu'ya gidiyoruz. Ee, koltukçular geliyormuş. Bugün tülcü de gelecek. Kardeşim aradı. Az önce aradı işte, saat şu an on buçuk on bire geliyor. Şey dedi. Gelir misiniz dedi. Şimdi biz de Ordu'ya geçiyoruz bakalım annemle beraber. Bizim buralara yaz geldi arkadaşlar. Artık askeriyenin plajını da düzenlemişler. Bakar mısınız şu denizin güzelliğine? O kadar güzel ki. Artık plaj şemsiyelerini falan çıkarmış askeriyede. Demiştim size burası askeriyenin plajı. Hava radar var yanımızda. Onun plajı hemen. Çok güzel deniz. Bir ara bizim de denize kaçmamız lazım acilen. Tam deniz havası geldi yani. Gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Saat kaçta gelmişiz bakayım. Tam on bir otuz ikide buraya varmış olduk. Perşembeden Ordu'ya. Vallahi ben yataktan kalktım da çıktım arkadaşlar. En doğal halimizde gördüğünüz gibi. Kardeşim aradı. Sen hala uyuyor musun dedi. Yataktan çıktık geldik vallahi. Hemen annemi aradım. Yetiştik bakalım. Evet. Yavaş yavaş kuruluyor arkadaşlar. Evet. Koltuklar geldi arkadaşlar. Kurdular, gittiler. Şöyle story açıp da size öyle bir göstereyim şunu. Tam net ışık alsın. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, iki tane krem böyle. Berjerleri de krem. Gerçi şunu şuraya koyunca daha da güzel olur. Şöyle yapalım. Ama çok rahat koltuklar gerçekten. Böyle. Bir üçlü, iki berjer böyle krem rengi. Diğeri tarçın rengi. Kiremit tarçın gibi. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama. Yakından daha güzel tedi kumaş. Şöyle. Konsolu da bu arkadaşlar. Aynasını Şevval kendisi istemedi. Şöyle. Yani şunun gibi düşünün. Şunun oval aynasıydı. Orada gözümüze güzel gözükmedi açıkçası. O istemedi. Sonra başka ayna tercihi yapacak. O yüzden almadı. İşte masayı göstereyim size. Bakın buralar battı. Şöyle çekeyim. Bu bohem tarz yeni çıkan trend masalardan. Böyle. Üstü şöyle. Yani bayağı sağlam yani güzel. Böyle.
Bugün bir de ekstra tülcümüz gelecek arkadaşlar. Tabii tamamen yerleşince size güzel bir ev turu yaparız Allah izin verirse. Böyle yani. Güzel durdu. Kardeşim hani oyuncak gibi durur eşyalar diyordu ama ben dedim o mağazada küçük gözüküyor. Eve gelince tam olur demiştim. Aynen öyle. Gelebilirsin Burak'cığım. Çekinmene gerek yok canım. Gel gel. Çekinmene gerek yok. Canım benim.
Oo, aynasız olmamış bu.
Şey olacak. Başka bakacaklar ya. Aynası gözümüze hoş görünmemişti. Gerçekten şeydi biraz böyle. Yine açma yeri taklalı arkadaşlar. Böyle yani.
Ay yok. <laughs>
Utanma kız. Şevval anneme bir, bir hediye almış arkadaşlar da.
Aynen.
Şöyle alışveriş yaparken e, ona da almak istemiş.
Bakalım beğeniriz.
Aç bakalım neymiş.
Teşekkür ederim canım.
Hadi öpüşün bakalım.
Biraz terliyiz ama.
Hı.
Yani mobilyacılar yeni gitti. Annem de heyecanlı. <laughs> Bakın.
Yok. Açabilsem.
Aç aç aç.
Benim elim tutmuyor ki.
Korkma, yardım et Şevval şuna. Ha.
Yazın serin serin giyersin.
Oo, güzele benziyor kız. Tam bahar rengi. Ay çok güzel anne.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim, güle güle giyin.
Beğendi belli. Değil mi?
Beğendin mi?
Evet.
Beğendi.
Gerçekten beğendin mi?
Evet.
Ben hani sen böyle çok şey hani aynen.
Her şeyi beğenmez. Ben beğen, beğendiğini anladım.
Ben her şeyi beğenmem.
Beğendi beğendi. Evet, teşekkür ediyoruz canım.
Rica ederim, güle güle giy.
Teşekkürler.
Serin serin giy.
Aynen.
Oh efil efil.
Teşekkür ederiz güzel düşüncesi için arkadaşlar.
Rica ederim, ne demek.
Ama güzel beğendi yani gerçekten.
Gerçekten mi?
Ben aynen tipinden anlıyorum ben annemin, beğendi.
Beğenmedim beğenmedim derim.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Evet arkadaşlar, Şevval gelin çiçeğini de sipariş etmiş. Ne kadar aldım bunu?
Ne kadar aldık ya? üç yüz mü neydi?
Bakın şöyle.
Aslında içinde daha karışık olsa daha güzel olurdu değil mi?
Gül de gül de alsa, gül, gül alsaydınız da gül de çok güzel oluyor. Beyaz gül.
Hı.
Bakayım. Bunu da damat yakası için.
Şey ge- gelinlikçi verecekti galiba. Onu atma çiçeği olarak yaparım diye düşündüm.
Hı.
Bunu mu?
Gelinlikçinin.
Gelinlikçinin verdiğini mi?
Değerlendiririm yani.
Hı.
Sade hoş.
Aynen. Bu gelinliğin pıtırcıklarıyla.
Buralar aslında boncuk boncuk böyle gümüş rengi şöyle bir şeyler de olsa güzel olur, parlak.
Hmm,
Gösterişli şöyle.
evet. Şunu şey yap, gelinliğin pıtırcıklarıyla uyuyor. Önünde şeyleri var ya, o yüzden böyle tercih ettim.
Ha, evet. Şöyle az uzaktan tut da tam net olsun.
Şu düğünde sokmuşlar bari.
Az kaldı, bir şey kalmadı.
Stres ben yeri daha.
Kaç gün kaldı?
yüz altı.
Benim bacağımdaki ağrılar ya bir kalıyorum.
Tam otuz altı gün kalmış. Şimdi ev halimiz arkadaşlar. Perişanız yani. Kusura bakmayın yani. Öyle.
Ben düğün gecesi nasıl diyeceğim onlardan ya?
Da, nasıl hala? Nasıl? Düğün gecesi nasıl mı diyeceksin?
Evet, benim ayaklarım ağrıyor.
Altı sandalye.
Annemi çok stres sardı arkadaşlar. Sanki o evlenecek. Onlardan daha çok şey. Şu düğünü bir atlatsak, şu düğünü bir atlatsak Allah'ın izniyle atlatacağız inşallah bakalım. Bir şey yok.
Yok, diyelme işi.
Allah düğün yapana, şey yapana yardım eder inşallah. Selamlar arkadaşlar. Biz evden çıktık. E, tülcüler bugün gelemeyebilir. E, bugün yetişemezsek yarın geliriz dediler. Biz de çıktık evden. Çarşıda da ufak tefek işlerimiz vardı. Şevval annem ben şimdi indik. Biraz yine ufak tefek işler var. E, Koko'ya falan bakacağız. İşte böyle bakımlı hurç falan bakacağız. Annem de alacak bir şeyler. Minik minik alışverişler var yine bakalım. Sizlere de gidince çekerim arkadaşlar artık.
Boy var.
Hı.
elli beşe doksan, yastık boyutu elliye yetmiş, yetmiş üçe yüz otuz.
Ben böyle aldım işte. Evet.
Üç boy. E, bu da en, ha, bu büyük boy. Ha şu üç X large.
Büyük boy değil abla. Büyük boy elli beşe doksan, orta boy.
Orta, küçük.
Bu da yastık boy.
Ha, ne kadar tanesi bunun?
Ama bak bu
altmış küsüre geçiyordur o büyük ihtimalle.
Alalım üç boyundan. Yastık için, yorgan için alalım biz bunun üç boyundan.
Tamam.
Başka. Ee, iki tane de şu havludan bakacağız.
Şunlar olabilir.
Rengine bak sen.
Şunlar altmış yedi buçuk.
Bak şunun beyazı var mesela. Bak.
O da olabilir.
Ama şeyi var. Sade mi istiyorsun sen?
Hmm.
Bence de gri iyi gibi sanki.
Evet.
Şu iyi. Şundan iki tane alalım biz. Sürahiler doksan lira.
Çok küçükleri de kapatmıyorlar.
Büyükleri yüz yetmiş. Ay büyükleri iki yüz elli, küçükleri yüz yetmişe düşüyormuş arkadaşlar Madame Coco'da. Banyo paspasları. Çok iyi yani. Ha şunlar, şunlar mı yüz yetmişe düşüyor küçükleri? İyi yani. Şu grup mu? yüz yetmiş olan. Çok iyi. Hani bu fiyatlara şey yok yani. Bunlara bakalım. Ne kadara düşüyormuş bakacağım.
Midem ağrısı.
Plaj havluları ne kadara düşüyor acaba?
yedi yüzden iki yüz ona falan.
iki yüz on mu?
yüzde yüz pamuk.
Hepsi aynı mı? Fiyat olarak aynı. Bu neymiş? Bu büyük herhalde. Şu orta boy değil mi? Boyutlarını bir söylerseniz.
altmış dörde kırk beş, evet.
Orta boy. Bu ne kadar? Bunda da var mı indirim?
üç yüz altmış, yüz kırk, kırkı falan.
yüz kırka falan düşüyormuş. Bir tane al anne.
Alayım alayım.
Ama büyük boy mu? Bu yeter ama dolabı içine sığdırmak için bu iyidir bence orta boy. Büyüğü sığmaz çünkü. Bundan alalım.
Ay, bunun dokusu çok güzelmiş gerçekten. Ne kadarmış bakayım. Bunu çok beğendim. Dokusu çok güzel.
O iki bin beş yüze düşüyor.
iki bin beş yüze düşüyor ama çok güzel bak. Yani yaz da kullanabilirsin, kışın da kullanabilirsin. Böyle kışlık falan da değil, evet.
İki yastık kılıfı var.
Yok şeyi çok güzel dokusu.
Bunlar da düşüyor.
Ne, bu ne kadara düşüyor? dört yüz on dokuz yazıyor. Ama şey kalın, bayağı güzelmiş.
Güzel o. Ben runner'ını kullanıyorum onu, çok güzel.
Baksana şey, hani kopma falan olmaz diğerleri gibi bak.
Yok yok, olmaz.
Çok iyi.
Runner'ını kullanıyorum ben onu. Evet.
Runner'ı da varmış.
Yani o da güzel duruyor. yüz yirmi altıya düşüyor bu.
Evet Hanife Hanımcığım, sizden e, baklava hamuru tarifi alabilir miyiz lütfen?
Tabii ki canım.
Çünkü bazı arkadaşlarımız farklı yapıyor. İşte her, her yöreninki de farklı oluyor.
Tabii ki canım, herkesin şeyi. Ee, bazıları
İlla ki soran arkadaşlar olacaktır. Onun için bize bir tarif verir misiniz lütfen?
bazıları katı yağ koyar. Ben katı yağ kullanmıyorum.
Evet, bazıları margarin koyuyormuş.
Ben katı yağ koymuyorum.
Say bakalım.
Sütümü koyuyorum, yoğurdumu koyuyorum.
Yumurta,
Yumurta koyuyorum içine. Azıcık tuz koyuyorum, sirkemi koyuyorum, kabartma tozunu koyuyorum, yoğuruyorum hamuru.
sirke, unla beraber.
Evet, bununla beraber.
Bu kadar arkadaşlar hamurumuz ama çok güzel mayalanmış.
Bu kadar fazla bir hal.
Kaç saattir mayalanıyor bu?
İki saattir mayalanıyor.
İki saattir, iki saat önce yoğurmuş, çok da güzel mayalanmış. Hadi bakalım açalım hep beraber o zaman. İnşallah öğrenecek. Kapat. Yaklaş istersen. Kapat. Durdur. Hı. Gazete tatlısı. Tatlı daha baklava bildiğin. Cevizle fındık.
Fındık ceviz.
Durdur. Durdur.
Tekrardan selam olsun arkadaşlarım. Biz şimdi eve geldik. Size şu güzel hediyemi göstermek istiyorum. Gelinimiz beni de düşünmüş. Sağ olsun, ince fikirlidir. Bana da bir hediye almış. Hemen A V M'deyken gitmiş.
Açabilir miyim?
Geçen de bakacaktım sana dedi. E, acelem vardı, hemen çıkmam gerekiyordu dedi.
Hii, anne tam senin tarzın.
Şöyle bana tatlış bir tişört almış. Beni de unutmamış. Teşekkür ediyorum.
Giysi yani.
Allah razı olsun diyorum böyle. Şurada açayım. Pembe sana çok yakıştığını düşünüyorum dedi bana.
Anne tam senin tarzın.
Sağ olsun.
Annem de pembe rengi çok sever.
Şöyle bana tatlış bir tişört almış maviden. Teşekkür, teşekkür ediyorum kendisine buradan tekrardan.
Burada ne var?
Oversize zaten böyle seviyorum.
Anne televizyona bak.
Evet. Bol seviyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah çok versin diyelim. Güle güle kullanalım inşallah.
Anne bunda bir şey var mı?
Bu arada eve geldik arkadaşlar. Şöyle ışığı da yakayım. Yeni geldik.
Anne.
Şöyle Hanife yengem börek poşetine sardı onu. Bir saniye. Evet, şöyle gazete tatlılarımız arkadaşlar. Şimdi bunun tabii ki şimdi bunun yağını yakacağım arkadaşlar.
Anne koklayabilir miyim? Ay hamur kokuyor.
Vallahi böyle arabada gelirken biraz sarsıldı takside. O yüzden böyle karışık oldu olsun. Tadı lezzetli olsun yeter. Sağ olsun Hanife yengem.
Anne en en komik şu ve şu olmuş.
Ben eski şakasına takılmıştım ona. Bana da açtık.
Şerbetini dökeceksin.
Evet, şimdi onun şey yapacağız arkadaşlar.
Şekerini dökeceksin.
Yağını eritip yağını yakacağım. Margarin veya tereyağı yağını yakacağım.
Şerbeti.
Sonra şerbetini yapacağım. Ya da işte belki cumartesi günü şerbetlerim, bilemiyorum. Hani yağını yakıp piş-, pişirdikten sonra tamam, yağını piş-, yakıp pişirdikten sonra şerbetini istediğin zaman yap.
Cumartesi mi? Yarın cuma.
O zaman hiçbir şey olmuyor. Ben şimdi e, şunu bir halledeyim arkadaşlar. Yağını eritip dökeyim. Fırına vereyim, pişsin bakalım. Böyle sonra da şerbetini yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle iki yüz elli gram kadar tereyağı koydum. Yarım çay bardağına yakında sıvı yağ ekledim. Şimdi yağını eritip dökeceğim. Sonra fırına verip pişireceğim bakalım. Tatlımızı önce yağımızı bir eritelim şöyle. Işıktan farklı gözüküyor tabii, rengi bembeyaz gözüküyor ama sarı.
Doğum tarihi. Ama gerçek doğum tarihini yazamayız ki. Sistem kabul etmez. Onu da şimdilik boş bırakalım. Sağlık değerlerine girmemiz lazım. İşte doktordan aldığımız değerler. Bunu tarayıp gönderelim. Yolculuk ne zaman olur acaba? Daha bir sürü eğitimler olacak hocam. Birkaç yıla
Kapat. Evet, bayram tatlımız oldu arkadaşlar. Bakın. Ama şerbetini muhtemelen yarın yaparım gibi gözüküyor. Böyle oldu yani. Ama çıtır çıtır olmuş. Güzel gözüküyor. Biraz çekti şuklu arabada gelirken kaydı sallandı ama olsun, lezzeti yerinde olsun yeter. Böyle yani arkadaşlarım. Çok şükür tatlımız da pişti. Şimdi şurada ufak tefek bir şeylerim var, bulaşıklarım, onları bir toparlayayım. Defne kuşuydu. Duşumuzu aldık, rahatladık. Böyle arkadaşlar. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Artık vedalaşalım diye geldim. Kısaca sizlere günün özetini geçeyim bugün. Sabah kardeşim aradı. Abla koltukçular geliyor dedi. Gelir misiniz annemle dedi. Ee, geçtik eve. Koltukçular geldiler, işte kurdular. Sonra tülcümüz de gelecekti. Ee, o da bayramdan dolayı çok yoğunuz dedi. Yetiştirebilirsek yetiş geleceğiz, yetiştiremezsek yarına kaldı dedi. Yarına kaldı zaten. İşte çarşıda işlerimiz vardı. Şevval'in alacakları vardı. Annemin alacakları vardı. İşte hurçtu, bakımlı hurçtu. Onlara falan aldık, hallettik. Böyle işlerimizi hallettik. Karnımızı doyurduk. İşte alacaklarımızı aldık. İşlerimizi, güçlerimizi hallettik. Geldik Perşembe'ye, minibüse gelirken Hanife yengem aradı işte. Önceden de sözleşmiştik onunla beraber. Tatlı açacağız Perşembe günü diye. İşte sağ olsun önce benimkini açtı. Yorgunuz diye, erken gideriz diye. Sonra alt kat komşusu Seda bir de tepside kendini açacaktı. İşte açtık, birbirimize yardım ettik. Geldik işte eve. Ee, böyle yani arkadaşlar, bugün günümüz böyle geçti biz bizim. Ee, bir de size şey söyleyeyim arkadaşlar, benim duşakabin patladı. Camı. Ben evde yoktum. Ee, köydeydik dün biliyorsunuz. Belki eve inmişti. Terlemiş, duşa giriyordu, girecektim anne dedi. Duşa girecekken birden patlıyor arkadaşlar, böyle bomba gibi yani, çok acayip bir şekilde patladı. İşte sonra Berke köye geldi işte yanımıza, böyle böyle duşakabinin camı patladı. Nasıl oldu? Durup dururken patladı dedi. Çocuğun hani camları toplarken bana telefonda haber vermedi. Haber verse inerdim zaten. Toplarken şöyle minik minik arkadaşlar şey kollarını ayaklarını kesmiş. Eve bir geldim, geldim. Serdiğim yolluk koridora şey koridorda kan var. İşte havlularda kan var. Çocuk işte akıttım anne banyoyu dedi, temizledim dedi. Ama eve geldiğimizde ben hani terlikle girdik zaten, yine çocuk yani, yani yapamamıştır diye. Sağ olsun halletmiş ama beni bekleseydi, hani hiç dokunmasaydı bile çıkıp gelseydi yeterliydi benim için. Allah'tan hani duşa girip de çocuğumun böyle yüzüne gözüne gelmedi. Allah korumuş yani, gerçekten verilmiş sadakası varmış.
İşte e, şu muslukla bataryası var ya arkadaşlar, elimizi yıkadığımız batarya. Elimi yıkayacaktım, baktım bataryanın dibinde şöyle bir çığ parçası ama nasıl batıyor. Ya sonra yatak odasına geçtim. Herhalde çocuk artık toparlayıp böyle havluları falan sirkelerken böyle bir çırmık derler. Hani bir parçası kalmış. Baktım ayağıma bir şey baktı, battı, baktım duşakabin parçası. Sonra o çocuğun işte temizlediği havluları falan camdan hemen çırptım. Makineye öyle attım. Hani toparlamış çocuk, ne kadar bilecek. Ama yine yapmış yani, akıtmış. O kadar aşırı olmasa da sonra işte duşakabinin içindeki böyle cam nasıl olmuş arkadaşlar size anlatsam böyle tuz gibi düşünün. Tuz buz olmuş yani. Hani buzu kırıp parçalarsınız ya. Tuz haline gelmiş yani, o derece böyle sivri sivri, o kadar da çok keskin batıyor ki çocuğun şöyle e, kollarında falan kesikler var işte, biraz ayaklarına falan. O da temizlerken oldu anne dedi. Hani üzerine mi geldi dedim, Allah korusun. Biz de evde yoktuk. Hani birisine falan gelse Allah korusun böyle boynuna falan duştayken Allah'ım göstermesin. Çünkü patlayınca böyle basınçla yani kan kaybından çocuğa bir şey olsa haberimiz olmazdı yani, evde sanardık. Allah'ım korumuş yani, verilmiş sadakası varmış çocuğumun. Böyle patladı, onu da halledeceğiz bakalım yarın öbür gün artık. Artık ne zamana gelir. Çünkü bunlar biz yaptırırken arkadaşlar özel sipariş olarak geliyordu. Füme rengi yaptırmıştık. Böyle normal şeffaf cam, cam yaptırırsanız daha çabuk getiriyorlar. Ee, böyle füme falan yaptırırsanız burada yapılmıyormuş, dışarıdan geliyormuş, öyle diyorlardı. İnşallah çabucak getirttiririz, yapılır yani. Böyle işte günün özetini geçtim size kısaca arkadaşlar. Yarın da Allah izin verirse köyde işlerimiz var. Bayram hazırlıkları, su böreği açılacak. Su böreği falan açılacak işte. Gözlerim de kapanıyor bu arada, açamıyorum. Duş falan aldım işte, rahatladım. Defne'yi de yatırdım, o da uyuyor. İşte tatlımı pişirdim. Onun şerbetini ya yarın akşam ya cumartesi yaparım. Muhtemelen yarın akşam yaparım galiba. Öyle yani şerbetini tabii ki tatlı soğuyacağı için biraz sıcak yaparım. Çok kaynar değil ama biraz e, hafif ılımaya başladıktan sonra dökerim işte. Bayrama kadar da cumartesi pazar çeker zaten. Böyle arkadaşlarım. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Ee, kanalımıza abone olarak izlerlerse çok sevinirim. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlarım. Bir gün video atmayınca bazı arkadaşlar çıkıyor. Sonra ertesi gün geri geliyorlar. Ben anlamıyorum. İşte aksilikler olabiliyor, yorgunluk olabiliyor, işte koşuşturmalar olabiliyor, işler güçler olabiliyor. Böyle yani niye çıkıyorsunuz ki? Kalsın yani, video atınca tekrar geri geliyor. Onu da anlayamadım niyeyse. Birkaç kişi bir düşüyor, bir artıyor, bir düşüyor, bir artıyor. Neyse, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Desteklerinizi benden de esirgemezsiniz. Ee, çok dua ederim sizlere. Allah hepinizden şimdiden razı olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.